Temasları yok. Yani eğer yatması gerekiyorsa bir hasta, bizim tarafımızdan yatırılması gerekiyorsa onlar da zaten yatırılacaklar. Ama temiz hastane olarak kullanacağız. Kadın doğum ve çocuğa vereceğiz. Arkadaşlar şu an hastanemizin doluluk oranını söyleyeyim. %75. Yoğun bakım doluluk oranımız %60. Ventilatör doluluk oranımız %51. Yani bu rakamlardan da anlayacağınız gibi şu an için hastanemizde yer olmadığı, hasta yatırılmadığı gibi haberlere kesinlikle itibar etmeyin. Şu an ilimizde filyasyon süremiz 5 saat, temaslıya ulaşma süremiz 3 saat. Yani şu an ilimizde ulaşamadığımız ya da göremediğimiz bir hasta yok. Yani bir hastanın pozitif olduktan itibaren ortalamasını söylüyorum ki bu süreler daha da kısalacak inşallah. 5 saat içinde biz hastaya ulaşmış, filyasyonunu yapmış, temaslarını izole etmiş. Eğer hastaneye nakli gerekiyorsa naklinde sağlamış durumdayız. Artış tabii ki tüm ülkede olduğu gibi bizde de bir artış söz konusu ama böyle çok büyük artışlarımız yok. Yani dediğim gibi hani halkta infial oluşturacak düzeyde bir artışımız yok. Yani normal standartlarda bir artışımız var ve malum bir kış mevsiminin önündeyiz. Havalar, iklimler zaten hani bu tür salgın hastalıklara uygun olan soğukluğa sahip. O yüzden de ufak bir artışımız mevcut. Ama şu an gördüğümüz istatistiksel olarak ilimiz için söyleyeyim, kadınlarda vaka oranımız bir tık daha fazla. Yani atıyorum 51'e 49 gibi. Öyle çok bariz bir fark yok ama kadınlarda %51 oranında görülüyor şu an için. Ama bu konuda zaten dediğim gibi 3 tane kuralımız var. Maske, mesafe ve hijyen. Zaten maskeyi kullandığımız zaman inanın diğer hastalıklara, influenza'ya da H1N1 dediğimiz domuz gribine karşı da korunmuş olacağız. Ve şu an hatta bu mesafeye dikkat ettiğimiz için ve halkımızda gerçekten maske kullanımı anlamında bir bilinç oluştu ve ilimizde görülen influenza vaka sayıları da artık azalmaya başladı. Buradaki amacımız sadece şu, özellikle vurgulamak istediğim, sosyal hayatımıza bir tık daha dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle arkadaş ilişkilerinde maalesef şu oluyor gördüğümüz, insanlar arkadaşlarında bu virüsün olmadığına inanıp sosyal hayatlarında maskeyi çıkarıp maskesiz ve sosyal mesafeye uymadan daha yakın temasta oturup kalktıkları için biraz daha savunmasız hale geliyorlar. Yani en yakın arkadaşımızla bile olabilir. Çünkü bu gözle gördüğümüz bir şey değil. O yüzden de en yakın arkadaşlarınızla bile otururken maskeye ve mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. İşte şu an dediğim gibi biz bunu yasaklayacak düzeyde vakamız yok çok şükür. Ama hani bunu Bu konuda sizin desteğinize ihtiyacımız var. Bu konuda işte dediğim gibi bilgilendirme, bilinçlendirme haberleri yaparsanız çok daha efektif olacağını düşünüyorum. Bizim şu an için böyle bir yasak getirmemiz söz konusu değil. Dediğim gibi bu yasaklar zaten Hıfzıssıhha Kurul kararıyla alınıyor. Bu kurulun da başkanı Sayın Valimiz. Onun talimatları gereği biz onları yerine getiriyoruz. Ama şu an için ilimizde misafir yasaklanmasını gerektirecek bir boyutta değiliz. Ama dediğim gibi bunun için gerçekten özel bir yasağa gerek yok. Hepimiz bu bilince, bu kültüre, bu eğitime sahip insanlarız. Dediğim gibi bu tür sosyal aktivasyonlar, yani bunu işte bayanların günü diyebiliriz, doğum günü partileri diyebiliriz. Ya da adını ne koyarsanız bunlardan mümkün olduğunda insanları uzaklaştırırsak ya da biz kendimiz uzak durursak daha efektif olacaktır. İşte düğünler zaten biliyorsunuz yasaklandı, bir saatte sınırlandırdı. Herhangi bir yemek, müzik organizasyonu yok. Sadece nikah ve ayrılma. Orayı açmayı planlıyoruz. Geçen hafta bakanlığımızın kontrolörleri geçici kabul için geldiler. Ama birkaç